Merhabalar arkadaşlar, sekiz günde T Y T Kimya Kampı'nın altıncı günün üçüncü videosuna karşınızdayım. Ee, bu videoda koligatif özellikler, çözünen maddenin cinsine bağlı olmayıp çözünen maddenin tanecik derişimine bağlı olan özelliklerden bahsedeceğiz. Kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalmasından bahsedeceğiz arkadaşlar bu bölümde. Başlıyoruz hemen, koligatif özellik neymiş tanımıyla başlayalım. Bir çözeltide çözünen taneciklerin derişimine bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellik denir. E, koligatif özellikler kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması olarak T Y T'de sorumlu olduğumuz koligatif özellikler. Yine alan kısmında daha fazlasını ekleyeceğiz arkadaşlar üzerine. Ve sayısal kısımları yine alan kısmında burada arkadaşlar sadece yine yorumlama kısmı var. Koligatif özellikler çözünen maddenin cinsine değil, çözünen maddenin derişimine bağlı olarak değişir. Yani buradan şunu anlamamız lazım. Mesela e, suyun, saf suyun kaynama noktası yüz derece bir A T M basınçta. E, tuzlu suyun ya da şekerli suyun kaynama noktası arkadaşlar yüzün üzerindedir. Atıyorum işte e, yüz beş derece gibi bir değer olsun. E, ben bunu tuzlu suyla da şekerli suyla da yapabilirim arkadaşlar. İçinde çözdüğüm e, şeker ve tuz miktarına göre bunu ayarlayabilirim. O yüzden yüz beş derece tuzun tekelinde bir şey değil ya da şekere sadece özgü bir şey değil. Şekerli suya ait bir e, durum değil. Ben ne yapabilirim? Farklı farklı maddeleri çözerek e, yüz beş dereceye getirebilirim suyun e, kaynama noktasına. Yani demek ki arkadaşlar burada önemli olan e, ne değildir? Maddenin cinsi değildir. E, nedir? Çözünen maddenin tanecik derişimidir arkadaşlar. Çözeltideki çözünen tanecik derişimi arttıkça çözelti çözücünün buhar fazına geçmesi yavaşlar. E, kaynama noktası yükselince tanecikler arası çekim kuvveti artıyor ve doğal olarak buharlaşması zorlaşıyor ve buna bağlı olarak da kaynama ve donma özellikleri değişir demiş. Önce kaynama noktası yükselmesi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çok küçük geldi gözüme. Şöyle büyüterek gidelim. Şimdi diyor ki kaynama noktası yükselmesi için e, yemek tuzu, şeker gibi uçucu olmayan maddeler. Bakın dikkat edin buraya. Uçucu olmayan madde deyince katı maddeleri kastediyor. Şekeri, tuzu gelsin aklınıza hemen. Saf çözücüde çözülmesiyle genelde su kullanıyoruz biliyorsunuz. Oluşan çözeltinin buhar basıncı düşer. Kaynama noktası yükselir. Bu artışa kaynama noktası yükselmesi denir. Örneğin günlük hayatta makarna pişirirken kaynayan suya bir miktar tuz ilave edildiğinde kaynamanın bir süre durması kaynamanın e, kaynama noktasının yükselmesinden kaynaklanır. İlave edilen tuz su moleküllerine çekim kuvveti uygular. Arada iyon dipol etkileşimler oluşur. Bu çekim kuvveti su molekülünün buharlaşmasını zorlaştırır ve kaynama noktasını yükseltir. Saf çözücülerde çözünen madde miktarı arttıkça çözeltinin kaynama noktası yükselir. Evet, burası önemli arkadaşlar. Madde miktarı arttıkça derişimi artar. Çözünen maddenin tanecik derişimi yükselir. Bu da kaynama noktasını yükseltir.
Örneğin bir atmosfer basıncı saf su yüz derecede kaynarken aynı miktar suya bir miktar tuz ilave edildiğinde e, meydana gelen çözeltinin kaynama noktası saf sudan daha yüksek olur. Uçucu olmayan bir madde kaynama noktasını bakın arkadaşlar yükseltmiş. Normalde e, saf su şu mavi renkte gördüğünüz arkadaşlar e, ve sabit gidiyor bakın. Saf su nedir? yüz derecede kaynıyor ve e, saf bir madde olduğu için e, ne oluyor? Sıcaklık hal değişim sıcaklığı boyunca sabit kalmış. Ancak e, doymamış tuzlu su A noktasında arkadaşlar kaynama başlıyor bu arada. E, bu A'dan B'ye kadar çözücü molekülleri buharlaşıyor ve derişim artıyor. Derişim arttıkça kaynama noktası artıyor. B noktasına geldiği zaman hem çözücü moleküllerin buharlaşması devam ediyor hem de çözünen madde çökmeye başladığı için doygun hale geliyor ve bundan sonra sıcaklık değişmiyor. Yani bu bir karışıma aittir. Yani karışımlarda doymamış karışımlarda e, hal değişimi anında sıcaklık yükselmeye devam eder. Bir bunu görmemizi istiyor. Bir de arkadaşlar normalde yüz derecede kaynayan e, saf su içine tuz atıldığı zaman bakın e, x kadar yükselmiş. Şurası yükselme miktarı işte. Kaynama noktası ne olmuş? yüz artı x kadar olmuş. E, yukarıdaki grafiğe göre tuzlu su x sıcaklığında kaynamaya başlamıştır. A B aralığında kaynama devam eder. Bu aralıkta kaynama noktası sürekli artar. Çünkü kaynama esnasında çözeltideki su miktarı azalır ve çözeltinin derişimi sürekli artar. Derişim arttığı için de kaynama noktası yükselir. Bu durum çözelti doygun oluncaya kadar yani B noktasına kadar devam eder. Çözelti doygunluğa ulaştıktan sonra suyun buharlaşması ile tuzun çökmesi dengelenir ve derişimle birlikte e, kaynama noktası da sabitlenir demiş. Evet, yani uçucu olmayan bir madde eklediğimiz zaman arkadaşlar ne oluyormuş? E, kaynama noktası yükseliyor. Peki donma noktasına bakalım. E, saf bir sıvının içinde uçucu olmayan herhangi bir madde çözündüğünde oluşan çözelti saf suya göre daha düşük sıcaklıkta donmaya başlar. Donma noktasındaki meydana gelen bu düşüşe donma noktası alçalması denir. Şimdi e, aslında hani burada e, uçucu olmayan madde demiş de sonrasındaki cümlede zaten e, o farkı da söylemiş arkadaşlar. Yani tamam tuz, e, şeker yine burada da çözündüğü zaman e, donma noktasını düşürüyor. Yani saf su sıfır derecede donarken buz hale geçerken tuzlu suyun donma noktası sıfırın altındadır. Şekerli suyun donma noktası sıfırın altındadır bir A T M basınçta. Kaynama noktası yükselmesinden farkı, bakın önemli, e, farklı olarak sıvılarda uçucu olmayan katılar dışında herhangi bir madde çözündüğünde donma noktası düşer. Yani mesela alkol uçucu bir maddedir. Siz suyun içine alkol çözerseniz de donma noktasını düşürürsünüz. Yani burada e, önemli olan çözülmüş olması arkadaşlar. Günlük hayatta karşılaştığımız aşağıdaki olayların gerçekleştirilmesinde donma noktası düşürülmesi mantığından hareket edilmektedir demiş. Neler mesela hemen bakalım. E, araba radyatörünün antifriz, etilen glikol ne yapıyor? Hem kaynama noktasını yükseltiyor arkadaşlar hem de donma noktasını e, alçaltıyor ve bundan dolayı daha geniş bir aralıkta ne yapıyor arkadaşlar? E, motor suyu e, sıcaklığa bağlı olarak değişimi oluyor ve bundan dolayı da hararet yapması ya da e, motor suyunun donması engellenmiş oluyor. E, kışın yolların tuzlanması da yine donma noktasını e, düşürmek içindir arkadaşlar. Uçak kanatlarının alkolle yıkanmasıdır. Burada da şöyle çizebiliriz aslında. Biraz önce kaynama noktasında çizilen grafiği biz çizelim. E, sıcaklık zaman grafiği olsun. İşte saf su şöyle e, ne oldu? Burada geldi.
Arkadaşlar e, sıfır derece olsun. sıfır derecede saf su hal değiştirdi. Buz hale geldi. Ama e, bir doymamış şekerli su olsun bu sefer. Aynı sıcaklıkta geliyor. Burada eğimli bir şekilde arkadaşlar gidiyor. Sonra sabitleniyor. Böyle eğimli olduğunu vurgu yapalım. Şöyle olsun. Eksi T bir diyelim. E, burası da eksi T iki olsun. E, şurada arkadaşlar donma noktası başladı. Donma noktası e, başladı. E, bu kim bu? E, doymamış, doymamış şekerli su. Bu sefer aşağı doğru çektik. Gördüğünüz gibi e, donma noktası düştü. E, doygun olana kadar sıcaklık düşmeye devam etti ve doygun olduğu zaman arkadaşlar sıcaklık sabit kaldı. E, uçucu da olsa uçucu olmasa da arkadaşlar çözülmesi yeterlidir. Suyun içerisinde çözünen bir madde her halükarda donma noktasını düşürür diyoruz. Peki geçelim. Ee, bir atmosfer basınçta saf su sıfır derece donmasına rağmen e, suya tuz atıldığında donma noktası sıfır derecenin altına düşer. Donma esnasında sıcaklık düşmesi çözeltinin doygun oluncaya kadar devam eder. Donma noktası düşmesi soğuk havalarda e, denizlerin tatlı sulara göre daha geç donmasına neden olur. E, çünkü çözünen tuz deniz suyunun donma noktasını düşürür. Çözeltilerde çözünen maddenin derişimine göre kaynama ve donma noktası değiştiğinden bu özellikler ayırt edici olarak kullanılamaz demiş. Ee, sorumuz şöyle. Aynı koşullarda bulunan yukarıdaki maddelerin kaynama noktaları arasındaki ilişki. Şimdi derişik NaCl, seyreltik NaCl, saf su. Bir kere saf su arkadaşlar nedir? En düşük kaynama noktasına sahiptir. Çünkü diğerlerinde içinde tuz çözülmüştür. Uçucu olmayan bir madde çözülmüştür. E, derişiklik seyreltiklik ne demek arkadaşlar? E, çözünen oranının fazlalığı derişiklik, az, azlığı ise seyreltiklik. Yani na, derişik NaCl daha fazla tuz çözülmüş. Daha fazla tuz çözülmüşse derişimi yüksektir. Derişim arttıkça kaynama noktası yükselir. O yüzden bir büyüktür, iki büyüktür, üç şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapıyoruz. Cevabımız da e, C şıkkı oluyor. Bir sonraki soruya bakalım, hemen gelsin. E, oda koşullarında içerisinde birer litre saf su bulunan yukarıdaki kaplar üzerine belirtilen miktarda X tuz ilave edilip herhangi bir çökme olmadan tamamen çözülmeleri sağlanıyor. yirmi gram atmış çözmüş, kırk gram atmış çözmüş, on gram atmış çözmüş arkadaşlar. Yani burada e, çözünen en fazla kim? İkinci. O zaman e, çözünen oranının artması, derişimin artması e, kaynama noktasını yükseltir. Aynı madde atıyor, aynı miktar suya atıyor arkadaşlar. E, farklı miktarlarda atıyor ama maddeden. Böyle olunca derişimleri değişiyor. E, derişim en yüksek olan arkadaşlar, yani derişim e, sıralaması şu şekilde çözünen madde oranı yani iki büyüktür, e, bir büyüktür, üç. Aynı sıra kaynama noktası sırasında iki büyüktür, bir büyüktür, üç. Bizden ne istiyor? Donma noktası. Şimdi aşağı doğru çekecek. Yani şöyle bir kıyaslama yapayım. Sadece anlaşılsın diye arkadaşlar. Tabii ki sayısal karşılığı doğru değil ama işte bu mesela yüz dört derecede kaynasın.
yüz dört derecede. Bu yüz bir derecede kaynasın. Bu da yüz iki derecede. Hani yirmi, kırk, onla orantılı olsun diye verdim. E, bu şekilde yukarı doğru çektiği gibi aşağı doğru çekiyor arkadaşlar. Yine orantılı değildir. Yanlış anlaşılmasın, sadece anlaşılsın diye söylüyorum. E, eksi iki derecede, yani direkt iki, eksi ikide donar diye bir şey yok. Bu bir litre suyun içine yirmi gram atınca böyle bir şey değil. Anlatmak istediğim orantı sadece. Eksi ikide donuyorsa işte bu eksi dört derecede donuyor. Bu da arkadaşlar eksi bir derece donuyor. E, eksi iki, eksi dört, eksi bir hangisi daha büyük? Eksi bir daha büyük. O zaman donma noktası arkadaşlar üç büyüktür, e, bir büyüktür, iki. Zaten kaynama noktasını bulursanız tersi şeklinde de düşünebilirsiniz. üç, bir, iki arkadaşlar. Yani A şıkkı diyoruz. Peki bir sonraki soruya bakalım. Ee, yukarıdaki olaylardan hangileri çözeltinin koligatif özellikleriyle ilgilidir? Çikolata şelalelerine bir miktar tuz ilave edilmesi. Evet arkadaşlar, çikolatanın donmaması için yapılır. Bilmiyordum, biliyor muydunuz bunu arkadaşlar? Ee, denizlerin gerçekten de yapılıyor yani bu. Denizlerin nehirlere göre daha geç donması. Evet, denizler tuzlu su arkadaşlar. Tuzlu sudan dolayı daha geç donması koligatif özelliktir. Gazlı içeceklerin soğuk içilmesi koligatif özellikle değil arkadaşlar. Gazların soğukta daha iyi çözünmesiyle alakalıdır. E, gazlar karbondioksit gazı e, daha iyi çözündüğü için arkadaşlar. Bu yüzden e, nedir? E, özelliğini gösterir e, gazlı içecek. O yüzden e, soğuk içilmesi gazların çözünürlüğünün sıcaklıkla olan ilişkisiyle alakalı koligatif özellik değildir. Cevabımız bir ve iki diyoruz. Peki bir sorumuz daha var. E, oda koşullarında bulunan seyreltik X çözeltisinin sabit sıcaklıkta işlemlerinin hangileri yapıldığında çözeltinin kaynama noktası yükselir. Eğer saf su ilave ederseniz seyreltik X çözeltisine arkadaşlar e, daha e, seyreltik hale gelir. Yani derişimi düşer. Derişim azalır. Derişim azalırsa, derişim azalırsa kaynama noktası da düşer arkadaşlar. Bu olmayacak. Daha derişik bir X çözeltisi ilave edersek, seyreltiye derişik ilave edersek e, başlangıca göre ne olur? Derişim artar. Derişim artarsa kaynama noktası artar. Olur bu. Sabit sıcaklıkta çökme olmadan çözeltiden su buharlaştırırsak e, çözeltinin hacmi azalıp e, çözünen maddenin oranı artmış olacak. Yani doğal olarak derişim artmış olacak. Derişim artarsa da kaynama noktası artmış olacak. Cevabımız iki ve üç olacak sevgili arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir videomuz daha kaldı bugüne ait. E, ayrıştırma yöntemleri, karışımların ayrıştırması gelecek arkadaşlar ve bitireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.